Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mor lahanadan çok güzel yemeklerinizin yanına yakışacak bir meze hazırlayacağım. Şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle mor lahanamızı olabildiğince ince bir şekilde doğrayalım. Daha sonra uygun bir kabımızın içerisine doğramış olduğumuz lahanalarımızı alalım ve üzerine uygun miktarda tuzumuzu ilave edelim. Daha sonra e, elimiz ile lahanaları güzelce ovalım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere e, mor lahana biraz sert olur. O yüzden yumuşaması için e, biraz tuz ekerek ovmamız gerekiyor. Daha sonra üzerine e, bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ilave ediyorum. Evet, tekrardan birkaç dakika daha elim ile güzelce ovacağım. Daha sonra beş altı dakika kadar kenarda e, bekleteceğim güzelce yumuşaması için arkadaşlar. Evet, e, yumuşayan lahanalarımızın üzerine süzme yoğurdumuzu ilave edeceğiz. Evet, süzme yoğurdumuzu ilave edelim. Daha sonrasında bir su bardağından bir parmak eksik dövülmüş cevizimizi ve üç diş ezilmiş sarımsağımızı da ilave edelim. Ve mezemizi şimdi güzelce karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar e, yoğurdunuzun e, koyuluğuna veya daha duruluğuna göre e, ayarlayabilirsiniz. Ben, ben süzme yoğurdu kullandım. E, çok az da içerisine e, su ilave ettim. Yarım çay bardağı kadar. Çok e, koyu ve katı bir kıvam olmaması için arkadaşlar siz de bu şekilde yoğurdunuzu ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum mezemi tabağıma aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve üzerine tekrardan süzme yoğurdumu ilave ediyorum. Ve üzerini süslemek için de cevizlerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine yine tekrardan bir yemek kaşığı zeytinyağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, mor lahana mezemiz hazır arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Ee, arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.